SyrvePos iade işlemi nasıl yapılır? SyrvePos iade işlemi yapabilmek için öncelikle kapalı siparişler ekranından işlem yapılacak olan sipariş seçilir ve içerisine girilir. Sipariş içerisine girildikten sonra ekranın sağ alt köşesinde bulunan tam iade butonuna basılır. Butona basılmasından sonra karşımıza gelen uyarı mesajına tamam ve ikinci uyarı mesajına iptal ediliyor seçerek iade işlemini başlatabiliriz. İade işlemi başlatıldığında yazar kasa ekranına iade edilecek olan ödemeler otomatik olarak gider ve yazar kasa üzerinden ilgili ödeme seçildiğinde iade işlemi tamamlanmış olacaktır. Kart ödemelerinde kredi kartı ödemesini seçip iade yapılacak olan kartın seçilmesi gerekir. Hemen akabinde zaten işlemler tamamlandığında SyrvePos ilgili siparişi silmek için geri açmış olacaktır.